Oy.
Yeşil hastasısın. Ben mavi hastasıyım.
Uy. Vee.
Arka geldi, arka.
O ne lan?
Bir düşman kaldı.
Hii. Önemli olan Vandal çekebilmek.
Felsefe yapma.
Sen lan yarım kalkan ghost'sun, ne konuşuyorsun Allah'ın fakiri.
Kes lan.
Fakir. Ağzına. Ölmeyeyim. Şu al.
Okay.
Şu silah.
Ne oluyor, var silah.
Evet tamam. Bir şey her şeyini çekebildin değil mi?
Her şeyimi alabiliyorum.
Tamam. Bak ölecek.
Sen ölecek demeseydin ölecekti.
Bitmedi. Senin için.
Ya.
Sen ölecek demeseydin ölecekti. Yok yok. Sen ölecek dedin, tam tersi.
Taraf değiştiriliyor.
Olman için hepsi.
Yok, alakası yok.
Ay ay.
Kanka midden gelmiş.
Ben geldim de canım yok. Arkası olabilir.
Bir düşman kaldı.
değil. Hadi helal lan. Ha, helal lan. Yalnız benim bir doğru infom yok <laughs> oyununda.
Fark ettim.
Gelmezlerse koşarız.
Bu güldü diye mi dedin? Diğerlerini susturdun sen değil mi? Sarsılacak. Evet mi?
Burası var.
Alın size. Çekilin yoldan.
B.
Biliyorum.
Düşman kaldı.
Nereye tüydün 2 dakikada? Bir baktım internetime gitti. Baksana çünkü elin havada şöyle kaldım ben de.
Ölmeyeyim.
Biz arkadayız.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Şeyde şu tarafta. Enti.
Ay, tam söylemesen daha
<laughs> Infonun güzelliği şeyde şu tarafta.
Oh! Kafama yedim, nasıl yedim?
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Frankfurt açadı.
Bunu <laughs> ne oldu TR'de senin de sinirim bozuldu.
Hiçbir.
Üstündeyim.
Koş.
Alın size. Hadi hadi hadi.
Bakıyorum.
Sağda sağda 60. Helal.
Uçacak.
Alın size.
One side, raise very low. Sky.
Bir düşman kaldı. Hadi bakalım. Spike yerleştirildi.
Spike'ı yerleştir.
Cover me.
Dikkat.
İhdina sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Shower.
Dikkat.
Can isteyen gelsin.
Bıç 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 bıç.
Ben kaçar.
Helal.
Şerefsiz gameplay. Bir arka.
Gidiyor de.
Başlık Ruslarla Valo.
Tap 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 tap. Ruslar bir buraya ele geçirmemişti.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Ay, gözümün önünde gitti adam. Girdiler be. Girmemişler. Middle.
Dikkat.
Ablam gittin be.
Oye! Canavar geliyor.
Vent.
Ortada düşman var.
Ağzına.
Aga ben sen diğer tarafa kayarsın diye düşündüm.
Adam her türlü atacaktı onu bize.
Lan var tek ye.
Bana ne, Allah Allah.
<laughs> Arada beni de yok ettiriyor ya.
Hayır sen ne olsun, sen niye koşarak gitmedin ki? Tap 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 tap.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçamı yok edemezsiniz.
Ring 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 ring.
Ringi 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 ringi.
Karabaş ölme.
Tap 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 tap.
Yap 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 yap.
Tap tap tap.
Oye! Canavar geliyor.
Hızlı hızlı.
Aa vuramadı. Aa hayır.
Minus 100. Close, close, close!
Dolduruyorum.
Spike yerle.
Oğlum bu ne? Hepsi Rus bunların.
Oğlum CS'ye mi girdik lan biz? Frankfurt'u Ruslar mı ele geçirmiş?
İşiyor galiba.
Oo öldü.
Я могу ультануть Heaven.
Давай, давай, если можешь. Ну подожди, сейчас мы стенку сломаем и ульту сразу.
Birlikte.
Ay sizin Rusçanıza benim canım hiç yok.
Разменяй!
Yok edin.
Backside, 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 Brim, backside, Brim.
Heaven, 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 heaven.
Ой, nice, nice, Гека, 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 backside, Гека.
Main maybe.
Backside, backside.
Düşman kaldı.
Nice, so last blue, last дробиком, last дробиком.
No, heaven, heaven.
Heaven, heaven, heaven. His shotgun, his shotgun. Ah, he was.
Half HP, half HP.
Ben de aldım.
Tam bizim adam full.
Будет.
Şansın yok.
Azıcık kendine güven kardeşim.
Давайте.
Так, как будто у них бабок нет. Треба аккуратно сыграть, просто с дробиками смогах стать будет.
<laughs> Anlamıyorum. Ben gidiyorum rotate'e.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Zorba vuruldu.
Vuramadım.
İndirdim.
Ya
İşte burada. Zorba hazır. Spike Zorba tekrar gidiyor.
Hadi hadi hadi.
Zorba hedefte.
Hızlı hızlı.
Bana yine mi yağmacı geldi? Bu ne abi? 3 mü ya?
Al, al, al.
Aa, hayır bak. <laughs> Hayır lan, öyle denk gelmiş.
Totem mi yapıyorsun?
<laughs>
Very fast. Hey Gekko, I can see your house over here.
Is it my house?
Bak burası.
Yeah, it's Gekko's house.
Oh, I didn't know.
Now you know.
It's small as fuck.
Şahin uçtu.
And Gekko is small.
You're small.
Şaşkın hazır.
Başladı.
Allah'ım, yemedim körler kalmadı.
Ring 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 ring.